Mekke'nin Fethi.
Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Medine'deyken bir rüya görür. Müminler güven içinde Mescid-i Haram'a girmişlerdir ve Kabe'yi tavaf ediyorlardır. Bunun üzerine Allah, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme katından bir yardım ve destek olarak Fetih Suresinin 27. ayetini vahyetmiştir. Rüyasının doğru olduğunu, eğer Allah dilerse müminlerin Mekke'ye girebileceklerini bildirmiştir.
Andolsun Allah, elçisinin gördüğü rüyanın hak olduğunu doğruladı. Eğer Allah dilerse, mutlaka siz Mescid-i Haram'a güven içinde, saçlarınızı tıraş etmiş, kiminiz de kısaltmış olarak ve korkusuzca gireceksiniz. Fakat Allah sizin bilmediğinizi bildi. Böylece bundan önce size yakın bir fetih nasip kıldı. Oysa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminlere bu müjdeleri verdiğinde mevcut durum buna elverişli değildi. Mekke'den Medine'ye hicret eden müminler o zamandan beri Mekke'ye gidemiyorlardı. Üstelik müşrikler müminleri Mekke'ye sokmamakta son derecede kararlı görünüyordu. Ancak bir süre sonra bu durum tamamen değişti. Önce Hudeybiye barışı gerçekleşti. Ardından da Mekke fethedildi. Müslümanlar tıpkı ayette belirtildiği gibi güven içinde Mescid-i Haram'a girdiler. Böylece Allah, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilham ettiği müjdenin gerçek olduğunu göstermiştir. Mekke'nin fethinin müjdelendiği diğer ayetlerde de şöyle bildirilir. Şüphesiz biz sana apaçık bir fetih verdik. Öyle ki Allah senin geçmiş ve gelecek her günahını bağışlasın, üzerindeki nimetini tamamlasın ve seni dosdoğru bir yola yöneltsin. Ve Allah sana üstün ve onurlu bir zaferle yardım etsin.